Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bu nasıl bir hoş? <laughs> Tamam demeyeceğim.
<laughs> Abi.
Sarp'cım, birkaç bölümdür elemanları çok fena indiriyoruz.
Evet. Şunlara bak, şunlara bak. Gel bak, girişe gel.
Hop. Nerede abi? Şşt, ne, ne oldu?
Bak, bak tiplere bak.
<laughs> Oğlum tiplere bak ya. Arkadaşlar bir nokta dokuz oynuyoruz. Oyunun atmosferini ve oynanış dinamiğini tamamıyla değiştirdi. Buna kesinlikle emin olabilirsiniz. Ve birazdan da bakalım biz bu <laughs> yeni dinamiğe alışabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz değil mi Sarp?
Aynen abi. Hadi bakalım. Yani abi valla bir nokta dokuz bize fark etmez, tamam mı?
Vay.
Ee, çünkü ruhumuzda bir pro yatıyor ama biz onu hep sakladık yıllarca.
<laughs> Evet.
Ama artık saklamıyoruz.
Aynen arkadaşlar, artık saklamıyoruz ama kesin bu bölüm taklaya geleceğiz oğlum.
<laughs> Abi hayır abi, gözünü seveyim. Aa, sarı değiliz bak bu sefer.
Evet, son birkaç bölümdür çok deli kesiyoruz ama değil mi?
Aynen.
Sıkıntı yok. Oğlum.
Aha, bize ilk dalga geçtiğim iki Steve geldi.
<laughs>
Şansa bak ya.
Oğlum ne yapacağız lan biz bunlarla? Şşt taklacı. Şşt alo. Şşt.
Abi çok sıkıntı.
Neymiş lan? Kayson Tomlin. İsme bak ya. Al. Oğlum biz kesin kaybettik bu maçı, söyleyeyim sana.
<laughs> Abi gözünü seveyim ya.
Taklaya gireceğiz. Al oğlum al. İki, iki level yap. Aa bir dakika. Ha, kendi yapmış. Tamam lan, elemanlar çalışıyor sanki.
<laughs> Göreceğiz abi, göreceğiz.
<laughs> Hadi bakalım. Sarp. bir nokta dokuzda oynuyoruz.
İlk başta çalışıp sonra oyundan çıkanları da biliyoruz abi.
Aynen. bir nokta dokuzda oynuyoruz. Dikkatini cımbızla çekelim Sarp.
Evet abi, ne yapacağız?
Yani dövüş dinamikleri falan tamamıyla değişmiş arkadaşlar. Artık kalkan falan da yapabiliyoruz.
Aynen.
Böyle tık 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 vurayım. Yok. Onu bir, bir adet geçeceksiniz çünkü bu <laughs> dövüş dinamikleri de bayağı değişmiş.
Evet.
Birazdan. Gerçi oynamışsınızdır ya siz bizden <laughs> önce. Kime ne anlatıyorum anasını satayım.
Aynen oldu ya şey olalı.
Aynen.
Gerçi ama serverlarda yeni yeni geliyor yani, bilmiyorum.
Ha, olabilir.
P V P'yi denememişlerdir çoğu kişi. Yani sonuçta hani survival açıp yaratığa vurmak da aynı şekilde değil mi?
Aynen. Lan Allah cezanı versin. Aynen abi aynen.
Aldım bunu.
Oğlum bir dakika, ha şunu ver be. Balta niye geliyor ben onu anlamadım ya. Balta da eklenmiş.
Deli balta.
Deli balta. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey var. Hmm, kalkan olayı var. üç diamond'la yapıyoruz onu, bakalım. Sarp diamond demişken.
Evet abi.
Oh!
Oğlum ödüm koptu.
Aa, yellow gitti bak. Biz yellow olmayınca yellow anında kunduma geliyor.
Abi gidelim mi bir yerlere? Bir yerlere gidelim mi Sarp?
Gidelim abi.
Sarp gel lan, ek patlatalım senin anasını satayım. Harbiden bak arkadaşlar. İlk başta patlattık patlattık. Yoksa biz patlayabiliriz abi.
Kesinlikle. Tamam o zaman ben o zaman bir kazma yapıp geliyorum.
Şimdi. Tamam abi hop. Oğlum yan tarafta eleman kaynıyor lan, bir bakayım. Abi ben bunların Ege saldırabilirim ha.
Hadi hadi gidelim.
Tamam gidelim. Blok alalım abi. Bloksuz nereye gidiyoruz?
Tamam, bende altmış beş blok var.
Tamam ben de alayım abi.
Sen de al. Birazcık oh.
Hop. Blue da gitti abi.
Hmm.
Oğlum fena girişiyor elemanlar yalnız. elli tane blok var bende. Gidelim mi?
Abi birisi bize yol yapmış. Ne?
Nerede abi? Nerede?
Sarı takım.
Aynen görüyorum.
Şşt lan oğlum.
Abi Egin'i patlatalım. Ha sarı patladı.
Abi sarının eki patlak.
Yalnız
Geri dönüyorum ben.
sen gidiyor musun Sarp?
Aha, abi herkesin eki patladı. Gözünü seveyim.
Hop ne oluyor lan?
Hop, abi dur.
Dur dur. Bak o öyle olmuyor.
Oha abi.
Bak öyle olmuyor. bir dokuzda farklı.
Abi tek tek iki ek bizim ha.
bir dokuzda farklı o.
Abi.
Dur. Tamam. Hop biri öldü. Lan oha vurmayın oğlum. Bak adamlar vuramıyor.
Abi orange'ı patlattığımız an tek ek bizim.
<laughs> Oha. Oha. Sarıların hepsi hayatta lan. Oğlum bunların hepsi sarı. Oğlum sarıların hepsi hayatta ve bize doğru gelecekler Sarp.
Abi hayır hayır, yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya.
Dur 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 dur. Bakayım bir abi. Sarp bu yolu iyi koruyun abi ya da burayı kırın.
Tamam kıralım. Abi bak tek Orange'ın egi ve bizim egimiz kaldı abi.
Tamam. Ben bir çıplak el şansımı deneyeceğim ya.
Dur ben geliyorum saldırmaya.
Hop hop taklaya geleceksin.
Aynen sen oyala, ben indiririm onları.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin. Taklaya Abi taklaya geldim. Hadi <laughs> devam. Hop. Hop. Abi onları bitirmezsek bak onlar bize girecekler ha. Harbiden söyleyeyim sana yani. Sarp.
Ben birini öldüreceğim.
Adamsın hadi. Abi uzaktan böyle şey çekeceksin ona, tamam mı? Yapacaksın.
Oha öldüm.
<laughs> Ciddi mi? Tamam tamam.
Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Adamlar üç kişi deli gibi savunuyorlar ha.
Savunsunlar abi. Yalnız onlar buraya gelirse biteriz. Ya bu obsidyenle kim uğraşıyor? Hiç kimse. Ne güzel.
Size.
Abi gidiyorum ben oraya.
İşin asıl kötü kısmını söyleyeyim. Adamlar sarıyı bitirdik diyelim. Elimize hiçbir şey geçmeyecek.
E tamam geçmesin. Hop.
Şunlara bak ya. İndir abi bunu.
Abi indiriyorum.
Setli yaptım aşağı.
İndiriyorum. Çok deli. Çok deli kapışıyoruz. Çok deli kapışıyoruz. Çok deli kapışıyoruz. Çok deli kapışıyoruz. Kaçma oğlum, kaçma. Gel buraya, gel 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 gel. Gel. Ah öldüm ya.
Abi. Dur ya.
Abi öldüm.
Neyse ki kimse gelmiyor bize. Bir tek sarıdan gelebilirler.
Abi sarıdan işte ben o yüzden o bizim için büyük bir tehlike Sarp.
Abi bizim ek kaplı değil. Eminim şu an turuncu takım zekilik yapıp Ege'ni kaplıyor.
Abi hadi biz de kaplayalım oğlum, ortaya gidin diamond kapın. Biriniz Sarp sen ortaya git diamond kap, tamam.
Şu sarıyı bitirsek ama bir rahatlasak.
Abi burası bende. Şimdi orange da bize gelecek ama.
Bak Blue ve Green takımın egi yok, tamam mı? İki kişiler. Onlar sıkıntı yaratmaz. Bir tek turuncu kalacak. O yüzden şey yapalım. Şu sarıyı bitirelim, sonra egg'le uğraşalım.
Ne yapalım abi? İyi biz o sarıyla uğraşana kadar ötekiler gelmesin abi.
Şu an tek sarıdan gelebilirler bize yol olarak.
Tamam. Bu arada e, kıyafet sesleri çok güzel ya.
Değil mi?
Giyme sesleri aynen. Oha. Yukarı yol yapmış adamlar ya. Abi gidiyorum.
Tamam git abi sen.
E, nasıl gideceğim? Adam buraya yukarı yol yapmış. Blok lazım bize. Ortaya biri gidiyor bizden.
Ha, ortaya mı gidiyor?
Aynen biri gidiyor. Herhalde diamondları falan kapacak.
Aynen.
Ya zaten şu an çok zayıfız, ben sana söyleyeyim.
Evet bayağı zayıfız. Ben o sarıyı bitireceğim yeter.
Abi sen sarıyı bitir de ben... Neyse lan ben de geliyorum hadi. İkiniz bitiremezsiniz orayı. Biri zaten çıplaktı ya. Kır abi onu. Kırma ya da ya üstten damlayamıyor musun abi?
Üstten mi damlayalım gel.
Aynen aynen.
Hop lan ok var.
Hop.
Dur. Tamam çıktım, tepedeyim ben.
Hop!
Ah be.
Abi öldüm. Yok abi onlar güçlenecek. Onları bitirmemiz lazım ya. Beyler uyumayalım.
Öldüm. Öldüm. Adamlar bayağı iyi oynuyor ve bir adam elmas kılıç yaptı ha.
Öldün mü? Ya biliyorum bir tanesi ok yaptı, bir tanesi elmas kılıç. Abi bitirecekler bizi.
Aa düştü.
Ben...
Elmas kılıçlı düştü.
Ciddi misin?
Aynen bizim eleman.
Abi harikasın. Harikasın. Ben şurayı kırıyorum abi.
Kır kır.
Ben kırıyorum. Ben uyuz oldum o yola ya.
Tamam tamam aynen. Haklısın abi.
Adam ok almış, bilmem ne almış kardeşim. Tamam kır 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 kır.
Kır abi kır abi kır abi sen.
Adam ok atıyor abi bana.
Bize kaplamak lazım ya.
Ok atıyor. Ok atıyor. Tamam tamam kurtardık abi. Okey. Burayı kırdım şimdilik Sarp.
Tamam süper.
Hadi bakalım arkadaşlar. Çok takla bir yerdeyiz.
Abi Diamond jeneratörümüz çalışmıyor bile.
Ya çalışmıyor abi. Hiçbiri çalışmıyor. Gözünü seveyim. Taklaya geleceğiz oğlum.
Evet bayağı bu maç şey gidiyor. Hani böyle sıkıntılı aynen.
Sıkıntılı.
Hiç sağlam almadık.
Alamadık çünkü direkt savaşa girmek zorunda kaldık abi.
O zaman ne yapacağız biliyor musun? Ortaya gideceğim ama şu obsidenle bir kaplasak da bir rahat etsek ya.
Altın çıkıyor mu?
Çıkıyor da.
Tamam ben alayım abi onu. Tamam o işi bana bırak sen. Sen git abi.
Tamam.
Sen git ortaya diamond kap gel abi. Olmayacak böyle.
İki bile değil ama bir daha.
Ya arkadaş şunu bir level iki yapsanıza ya. Nasıl yani iki bile değil?
Bizim adam yol yaptı gene oraya, sarıya. Çıplak.
Tamam tamam, ben bunu iki yapacağım abi. Sen şeye git. on tane gold. Tamam okey.
Bize tepeden biri geliyor galiba.
Kim geliyor oğlum? Nerede lan?
Ortaya doğru bak. Gördün mü?
Ha evet gördüm. Abi tepeden geliyorlar. Ya bir ok yapalım, ok.
Abi diamond yok ki, nasıl yapacağız?
Abi Diamond Cup gel. Bırak sen tepedekini. Ben onunla uğraşırım ya.
Hayır blok alamıyorum ki, herkes tüm iron'lara gömülüyor. üç de yapamadık. Çok sıkıntıdayız ya, böyle kıtlık var.
Abi iki yaptım ben altını.
Tamam.
Oha ya. Oha bu ne ara geldi ya. Tamam tamam tamam. Şey yapmayın.
Tamam, sıkıntı değil.
Sıkıntı yok. Aa, tamam öldü öldü.
Tamam.
Boş ver.
Tamam. Şimdi çok.
E, olacağı buydu zaten canım. Ben farklı bir şey beklemiyordum yani.
Aynen. Şimdi bizim takımdakiler ölse bizim için daha iyi olur. Bak sarıdan bir kişi, griden bir kişi. Abi ikimiz üç turunculuğuyla kapışırız, tamam mı?
Aynen aynen.
Tek yapmamız gereken şu an sakin. Tamam mı?
Aynen sakin ilerleyeceğiz arkadaşlar.
Abi
En azından diğer ilgide patlatabilirsek.
altını kendine harca. Ben ortaya gideceğim.
Tamam.
Tamam mı? Diamond kapacağım bize. Ama sarıdan kimse gelmesin. Bu çok önemli.
Tamam abi. Yok sarıdan daha gelmezler ya. Muhtemelen.
Tek kişi zaten sarı.
Aynen.
Ah, bizim eleman.
Evet öldü biri. Öldü. Biri gitti abi. Biri gitti. Tamam çok güzel. Gitsin ya.
Diğeri de gitsin. Ortada şu an.
Ya gitsin, bu tipsizlerin yüzünden <laughs> kaybettik zaten ya.
Aynen. Dur dur dur.
Onlar da hiçbir şey yapmıyor ki arkadaş.
Şimdi bir sarılı, bir grili, üç turunculu. Şimdi ağaç.
Tamam. Şöyle şunu bir alalım.
Diğeri de gitti bizim.
Tamam çok güzel abi, harika. Ben şu kılıcı bir değiştireceğim. on altı mıydı ya?
Ortaya gidip onu öldürebilir miyim acaba?
Abi hiç riske girme bence. Gel full set yapalım.
İşte orta ama diamond almam lazım ortadan.
Ortada biri mi bekliyor?
Aynen, turunculu var bir tane. Onu beraber ikimiz gitsek bir öldürsek ne güzel olur biliyor musun?
Hadi gidelim abi. Blok alayım mı kendime?
Hadi. Al abi.
Abi demem.
Çok şu an var ya aslında böyle güzel çekişmeli geçiyor ya.
Aynen. Oğlum.
Herkes öldü baksana. Ben
Aynen hepsi öldü ya. Bir orange ayakta yani.
Aynen. Bak ne yapalım biliyor musun? Gidelim ortaya.
Hı hı.
Diamondları kapalım. Dikkatli git abi.
Yalnız burası ortaya gitmiyor. Dikkatini cımbızla çekerim.
Nasıl ortaya gitmiyor?
Ha, burası ortası mı?
Ortası abi işte. Değil mi? Ha değil değil mi? Dur dur adam var. Onu indirmemiz lazım.
Sarp.
Saldır abi saldır. İkiye tek.
Tamam. Oha kapatmışlar burayı.
Ortası
Kapatmışlar burayı abi. Bir dakika oğlum, bir dakika. Tamam.
Gel.
Tamam.
Dikkat et. Dikkat et.
Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Elma yiyor.
El olsun abi.
E, artık ölümsüzlük yok.
Canın azalırsa çekil.
Ö- Aynen.
Canın azalırsa çekil.
Ölümsüzlük yok abi. Ölümsüzlük yok. Tamam hadi.
Canım iki kalp, canım iki kalp.
Tamam, öldü.
Süper abi, süper.
Artık ölümsüzlük yok arkadaşlar. Bunu da söyleyelim.
Abi on bir diamond aldım. Gel geri gidelim.
Adamsın. Tamam, ben de şu altınları kapıp geliyorum kardeşim. Hadi. <laughs> Oğlum süper süper süper.
Ben bizim mekana dönüyorum, tamam mı?
Tamam, ben de dönüyorum abi. Geliyorum, peşindeyim. Abi sağa sola bulaşmayalım. Şu an için hiç bulaşacak durumda değiliz. Bayağı kalkan falan yapmamız lazım. Şu an var ya, bir ok yesem nasıl tatlı uçarım aşağı.
Yok yok tamam. Tamir ettim.
Devam. Adamsın, süpersin.
iki de yapacağım, tamam mı?
Hadi bakalım Sarp.
Abi beraberiz, tamam mı? Yılmak yok.
Aynen kardeşim.
Tamam mı? Bak çok dikkatliyiz. Ortaya aldık. Bak ortadaki diamond jeneratörü yalnız üç level'da ha.
Aynen.
Ondan çok çıkıyor. Gene ortaya gider orayı da alırız çünkü. Hani bay bir de şey dışta da var. Tamir edilmiş. Bir de içeride var.
Tamam, o sarılardan taklacıydı değil mi? Onu bitirdik.
Yok turuncuydu.
Öldü. Turuncu muydu, sarı mıydı?
Turuncuydu. O doğdu o herif. Turuncu zaten bizim tek düşmanımız. Sarıyla gri alırız.
Hmm.
Ha gerçi al- alırız diyorum ama muhtemelen onlar şu an seti çekmiştir ikisi de. Sadece kendileri kaldığı için.
Abi.
Yani muhtemelen sarılı çekmiştir çünkü setliydi zaten sarılılar.
Abi bombalı ne bu?
Aynen.
Patlayıcılı ok. Yavaşlık.
Abi sar- sarılı şu an Iron set.
Tamam, yavaşlık abi, güzel. Sarılı Iron set mi?
Aynen.
Iron setti zaten o. Bizim kapıştığımızda da öyleydi ya. Sıkıntı yok. on diamond var mı? Hatta bende bir tane diamond var.
Abi kalkan on iki diamond olmuş.
Ne oldu? Oha! üç diamond'tı.
Biz dün oynadığımızda üçtü.
Aynen.
Ulan ya.
Ya Allah cezanızı vermesin ya.
<laughs> Abi ya.
Abi orange'a gidiyor.
Abi on iki çok
Orange'a gidiyor. Bak orange'ı patlatmaya gidiyor. Gördün mü? Sarılı.
görmedim de abi. Gitsin ya gitsin. Patlatamaz da gerçi.
Kaç tane diamond'ın var abi?
dört tane var.
Ver bana abi onları.
Gri'li öldürdü turuncuyu. Oo güzel güzel güzel. Bak biz şu an çok gözlerimiz az. Tam istediğimiz gibi ha.
Aynen abi, aynen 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 yapıştır.
Abi dört tane.
Ver abi, ver bunu, ben bir üç seviye yapayım da. Evet taklacılar. Hop!
Aha, aha orange gitti.
Orange gitti.
Orange gitti. Abi.
Abi ne iş?
Tek yapacağımız adamızla beklemek abi. Bak gözünü seveyim.
Aynen. Herkes şu an eşit durumda arkadaşlar. Herkes şu an eşit durumda. Oğlum hadi bakalım. Hadi lan.
Abi yolu kazdım.
Tamam. Bunu üç yapacağım Sarp. Çabuk oğlum hadi. Hadi oğlum adam hasta.
Aha.
Ne oldu? Aa! Green'le.
Tek adama karşı kaldık. Çabuk set yap çabuk.
Çabuk çabuk oğlum bir dakika.
Çabuk çabuk abi yapıştır yapıştır yapıştır. Hadi bana da lazım.
üç mü yapayım set mi yapayım oğlum?
Ne abi?
üç mü yapayım set mi yapayım? Level üç mü yapayım bunu?
Level üç yapma yapma. Şu an seri lazım bize.
Abi o zaman ben gidiyorum set yapacağım hemen.
Tamam yap abi.
Dur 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 dur. Oğlum bir dakika. Öncelikle ben...
Abi olabildiğince shift'le takıl. Adam bizi görmesin etrafta.
Tamam.
Abi şunu koy şuraya, adam asla.
Adam bak Iron set. Iron setimizi yapalım.
Tamam tamam kardeşim tamam. Bir dakika. Dur. E, zincir kafalık aynıydı değil mi?
Aynen.
Boşuna onu harcamayacağım abi Diamond'ı. Oğlum şu gel, gel sen şuraya. Tamam okey. Oğlum ben ok yaptım öncelikle kendime, tamam mı? Gelirse patlatacağım.
Tamam.
Gelirse patlatacağım. Öldürmemiz çok kolay olur. Yalnız buradan geliyor.
Geliyor mu?
Öldüreceğim.
Öldür.
Öldüreceğim. Oğlum gel buraya. Gel buraya, gel gel gel. Kaçamazsın oğlum. Kaçamazsın. Bunu bitirirsem ne oluyor abi? Kazanıyor muyuz?
Kazanıyoruz aynen aynen.
Oha.
Sen kapış abi, sen kapış, ben setime devam edeyim.
Tamam. Sete devam et abi sen. Hadi arkadaşlar yine çok taklı bir yerdeyiz. Hadi.
Sıkıntı yok değil mi? Gelmiyor.
Abi yukarı, yukarıdan gelecek o. Yukarıdan gelecek ve benim beş tane okum kaldı Sarp.
Dur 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 dur. Çok hızlı devam etmeye abi.
Abi. Hmm, nerede oğlum diamondlar? Bir dakika dur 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 dur.
Abi ikiye tek her türlü almamız lazım.
Abi.
Altın elma da yap kendine. Sen ok yap abi kendine, ok yap.
Dur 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 dur. Oğlum bekliyorum seni.
Ulan aslında üç yapsak da iyiydi de işte çok seri lazımdı bize.
Tek bir hatanı affetmeyeceğim seni. Hop şey bitti abi. Vurdum vurdum. Elemanı vurdum abi, bir saniye.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Şunu bir alalım.
Geliyor abi adam.
Tamam gelsin gelsin.
Abi ikiye tek daldığımız zaman şansı yok. Gel. Gel yanıma gel.
Bir dakika bir dakika bir dakika dur. Set yapmam lazım.
Benim de lazım. Geldim yanına.
Abi şunları indir abi sen, tamam mı? Tamam çok güzel.
Adam geliyor olabilir. Bende taş kılıç var. İşin geldi.
Geldi. Geldi.
Vur. Dikkat et abi. Dikkat et.
Hop.
Geri kaç, geri kaç.
Dur arkasından dolaşacağım. Oğlum buradan geçmiyor.
Tamam. Abi dikkat et, dikkat et, dikkat et. Çok vur.
Hop bir dakika. Canım çok az. Canım çok az.
Kaç sen, kaç sen, kaç. Ben vuruyorum, ben vuruyorum.
Tamam. Sarp. Sarp oğlum şuradaki altınları alıp bir dakika ok yapmam lazım.
Abi, abi, abi kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Kaç.
Geldi adam.
Dur vuruyorum. Vuruyorum. Vuruyorum abi.
Dikkat et, dikkat et sen.
Çok güzel. Çok güzel. Hadi. Oğlum gel buraya. Gel buraya.
Tamam.
Gel buraya. Gel buraya.
Vur, vur.
Gel buraya. Alıp taklaya geleceksin. Gel buraya.
Vur abi, vur, buraya Yanlışlıkla vur.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi be. Hadi be. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Kaçıyor oğlum, kaçıyor. Hadi.
İşte işte.
Oğlum gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kaçamazsın. Abi kaçıyor. Bırak. Elma yiyecek o. Elma yiyecek. Yedirme sakın. Sarp yedirme.
Yedirmeyeceğim.
Sarp yedirme oğlum, alacağız onu.
Hop. Gel buraya, kaçamazsın. Oğlum kaçamazsın, taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Kundumcu al onu. Çabuk. Çabuk.
Yedi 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 yiyemedi yiyemedi galiba, yedi mi?
Abi tamam tamam, bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Abi vur ona, vur ona.
Abi sen de bir tane vursan var ya zınk diye uçacak herif.
Ya abi göremiyorum ki. Sen, sen önümdesin, çabuk.
Yedi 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 çok yedi.
Tamam tamam tamam. Oğlum hadi. Alacaksın boruyu oğlum. Alacaksın boruyu. Alacaksın boruyu. İki buçuk kalbim kaldı oğlum. Bir dakika dur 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 dur.
Kaç sen kaç.
Sarp sakın ölme.
Abi abi aşağı attı beni.
Sakın ölme. Sakın lan oğlum, nasıl öldün ya?
Abi okla ittirdi beni.
Abi.
Tek kaldım. Çok kötü.
Dur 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 dur. Dur dur dur. Ah be ulan be.
Var ya.
Ya oğlum buna kaç kere vuracağız ya?
Abi altın elma yedi. Bizde yoktu ki altın elma. Altın elmanın olayı ne biliyor musun? Normalinin. Ee, çok hızlı canın doluyor.
Neydi abi?
Hani artık e, hani ekstra can yerine çok hızlı canın doluyor. Adam çünkü onu yediği an tekrar canını fulleniyor. Bizde taş kılıç, iron kılıç olduğu için adamı şey yapamadık da abi gözünü seveyim var ya, adam da ok olmasa almıştık ya.
Ya abi son anda be.
Adam adam bizi okla ittire ittire aldı. Var ya ben bir kez tam aşağı atacağım. Son vuruşu yapacağım.
<laughs>
Şey oldum. Koşamadım. Açlıktan koşamadım. Yemek yedim. Adamın üstüne gittim. Herif beni aşağı attı.
Abi her bölüm birinci olacağız diye bir şey yok zaten. Ee, bu bölümde ikinci olduk.
Evet ama iyi kurnazlık yapıp gene ikinciliği kaptık.
Aynen, aynen arkadaşlar. Bayağı bir zaten bizim elemanlar taklaydı. Ee, biraz da geç başladık.
Evet.
İşin açıkçası gelişmeden başladık Sarp. O çok sıkıntı oldu bize ama bir ara herkes eşit duruma geldi.
Evet aynen.
Ondan sonra abi zaten bu adam güçlenmişti.
Abi güçlenmeye geç. Elmas kılıç bir de yeterince altın, bizde altın elma yoktu. Ok da bitti. Bende ok yoktu zaten. Sende vardı, bitti.
Aynen o bitti abi. Patlayıcılığı o kalmıştım ama.
Sıkıntı oldu. Biz tam adam tam zamanında daldı yani bize.
Neyse. Aynen. Güzel kapıştık.
Yoksa gelişiyorduk.
Ee, bu bölümde ikinci olduk taklacılar. Bakalım bir sonraki bölümde. Artı bir de şu var Sarp. bir nokta dokuzun dövüş dinamiklerine alışmamız gerekiyor. Şimdi biz hep alıştığımız şeyle oynadık. E, bu biraz daha farklı yani.
Aynen.
Bu dibine böyle geçip vurmamak gerekiyor. Biraz da uzaktan böyle kılıcı diye çekmek <laughs> gerekiyor abi. Abi biraz sıkıntı.
Aynen.
Neyse ikinci olduk. Yine de fena bir skor değil arkadaşlar. Egg Wars videoları için beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse bir sonraki bölümü de o kadar hızlı bir şekilde arkadaşlar çekmeye çalışırız. Yani sizin isteğinize göre e, bu durum biraz daha hızlanabilir. Bu arada sağ üstteki karttan Sarp Atilla'ya e, göz atabilirsiniz arkadaşlar. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.